Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflarımız. Bugün nasılsınız bakalım? Öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Yeni eğitim öğretim yılınız hayırlı uğurlu olsun. Dam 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 dam. Harika ilk çizgi çalışmalarınızı umarız bizimle birlikte evde güzel bir şekilde güzel güzel kılavuz çizgili defterlerinize yaparsınız, hazırlarsınız ya da böyle güzel etkinlikler çıkartabilirsiniz. Hatta bizim etkinliklerimizi de çıkartabilirsiniz yorumlar kısmından. Dolayısıyla bu çizgi çalışmalarını güzel, eğlenceli bir şekilde yapmaya hazırsanız hemen bakalım içeriğimizde neler var bir bakıyoruz. Evet, çizgi çalışması 1, yani hemen ta. Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflar. Eğlence dolu çizgi çalışması etkinliklerine hazır mısınız? Hazırsanız öncelikle dik çizgi çalışmalarından başlayalım. Evet sevgili birinci sınıflarımız, bugün dik çizgi çalışmalarından başlayacağız. Adı üstünde dik, bir şeyi dik yap dediğimizde ne yapıyorsunuz? Kalemi şöyle şu şekilde tutuyorsunuz değil mi? Biz de bugün çok fazla bu tarz çizgi çalışmalarını devam ettireceğiz. Kaslarımızı, parmaklarımızı güçlendireceğiz ve okuma yazma sürecine ne yapacağız? Bu ellerimizi, parmaklarımızı hazırlayacağız hep birlikte. O zaman ne yapıyoruz? Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. Aç olan tırtılları elmalara ulaştırabilir misin? Nam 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 nam. Hadi bakalım başlayalım. Burada odaklanmak çok önemli. Kalemi düzgünce tutmak çok önemli. Bu iki parmağımızın arasında ne yapıyoruz? Yani baş, işaret ve orta parmağımızla sadece parmağımızı tutarak şu iki parmağımızı sadece destek yapacağız. Orta parmağımızla kalemimizi yaslıyoruz. Baş parmağımızla kuvvet veriyoruz. İşaret parmağımızı üstten tutuyoruz ve güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Elimizi çok kaldırmamaya çalışalım. Kaldırırsak kayabiliriz, çizgileri taşırabiliriz. Dura dura dinlene dinlene ne yaptık? <laughs> Tırtılları elmalara ulaştırdık. Yeter mi? Yetmez. Bundan çok fazla tekrar yaparsanız o kadar çok eliniz alışır. Hadi bakalım. Yavaş yavaş elinizi çok kaldırmadan tek seferde gelmeye çalışıyoruz. Sakın böyle falan <laughs> yapmıyoruz. Böyle pıt diye hemen bir saniyede. Elimiz kayar, zaten kalemi de doğru tutmuyor oluyoruz o sırada. Güzel. Gerçekten yazım kurallarına uygun bir şekilde eğlenceli eğlenceli yapabilirsiniz. Hatta renkli kalemlerinizi kullanabilirsiniz. Biz mesela şu an hep kırmızı yaptık farkındaysanız. Hadi şimdi farklı bir renk yapalım. Sadece kurşun kalemimiz yok değil mi? Boya kalemlerimiz de var.
Bu da dördüncü dik çizgimiz oldu. Hadi bakalım sıradaki etkinliğimize gidelim. Uçurtmaları yakalayalım mı? Harikasınız. İlerliyoruz yukarı doğru. Acaba yakalayabilecek miyiz? İşte bu kadar. Uçurtmaya ipi bağladık. Sıradaki arkadaşımıza yapıyoruz. Elimizi kaldırmamaya gayret ediyoruz. Kesikli çizgilerle devam ediyoruz. Bu da son uçurtmamızdı. Harikaydı. Bu uçurtmaları da ipe bağlamış olduk. Hadi bakalım sevgili birinci sınıflarımız, ilerliyoruz. Bulutlara ulaşabilir misiniz? Roketleri bulutlara götüreceğiz. Hadi gidelim. Bir. Biraz da renk değiştirelim, öyle değil mi sevgili birinci sınıflar? Evet, birazcık da yeşil aldık. Hoppa. Çizgilerin üstünden devam ediyoruz. Elimizi kaldırmıyoruz. Kalemi doğru tutuyoruz. Ve dik çizgilerimizi tamamlıyoruz. İlerleyelim bakalım. 1, hop 2. Bir tık şurası yamuk oldu ama önemli değil. Diğerleriyle zaten pekiştireceğiz. Hop, bu da sizin başınıza gelebilir. Eğer yamuk olduğunda korkmayın. Diğer zaten çok fazla etkinliği yapacağınız için aynısını daha güzel bir şekilde diğerinde yapacaksınızdır eminiz. İlerliyoruz bakalım. Çiçekler susamış. Saksıya götürebilir misiniz? Tabii ki götürürüz. Hadi gelin. Evet. Birinci çiçeği suya götürdük. İlerliyoruz ikinci çiçeğimize. Bu sefer artık daha hızlı yapabiliyoruz. İşte bu kadar. Farklı bir kalem alalım yine. Çizgilerinden üstünden geçmeye gayret ediyoruz. Ve bu kadar. Son çiçeğimizi de suyuna götürüyoruz. İşte bu kadar. Çiçeklerimizi güzel bir şekilde sulamış olduk. Lıkır lıkır sularını içtiler. Gidelim sıradaki etkinliğimize. Salyangozları çimene ulaştırabilir misiniz? Acıkmışlar, <laughs> öyle değil mi? Ya da ev arıyorlar. Hadi bakalım.
Yine dik şekilde devam ediyoruz. Sağa, sola, yukarı, aşağıya taşırmamaya gayret ediyoruz. 2, 3'e gidiyoruz. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Sonda dördüncü salyangozumuzu çimene hop şurada kaydı ulaştırıyoruz hep birlikte sevgili arkadaşlarımız. Nereye gidelim? Sevimli örümcekleri evlerine gönderelim. Hadi bakalım. Birinci örümceğimizi yukarı çıkıyoruz. Ağına gidiyoruz. İkinci örümceğimizi ağına götürüyoruz. Üçüncü örümceğimizi ağına götürüyoruz. Dördüncü örümceğimizi ağına götürüyoruz. Beşinci örümceğimizi <laughs> evlerine yani ağlarına geri gönderiyoruz sevgili birinci sınıflarımız. Hadi bakalım ilerleyelim nereye? Bulutlardan yağmur yağdıralım mı? Ne dersiniz? Hem de kalpli, yaşasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birinci bulutumuz tamam. Hadi gidelim ikinci şaşkın bulutumuza. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinci bulutumuzu tamamladık. Sırada son uykuya dalan bulutumuz var. 1. Elimizi kaldırmadan aşağıya doğru devam ediyoruz. 3. Kesikli çizgilerden taşmamaya gayret ediyoruz. İşte bu kadar. Hop kaydırmayalım. Harikasınız. Hadi gelin sıradaki etkinliğimize. Yaprakları takip edelim mi? Hadi bunu yeşil renkte yapalım. Yukarıdan aşağıya. 1, 2, 3, 4, 5. Son yaprağımıza da ulaşıyoruz. Ve yaprakları ulaştırmış olduk. Ne yaptık? Takip ederek sevgili birinci sınıflarımız. Hadi bakalım ilerliyoruz. Nereye? Ta ödüllü sorumuza. Evet, bu bir ödüllü soru sevgili birinci sınıflarımız. Ne yaptık? En çok hangi çizgi çalışmasını örneğini sevdiniz? Daha çok yapmaya gayret ettiniz. Daha çok onu beğendiniz diyoruz sevgili birinci sınıflarımız. Sizleri çok seviyoruz. Özellikle kanala geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Buna güzelce abone olup like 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 tuşuna basıp zil sesine basarsanız da harika diğer özellikle Türkçemizin, okuma yazma sürecimizin, matematiğin, İngilizcenin, hayat bilgini ve diğer tüm içeriklerden kolay bir şekilde haberdar olabileceksiniz. Bilginiz olsun diyoruz. Şimdiden ilk videomuz hayırlı uğurlu olsun sizlere. Ödüllü sorunun güzel cevabını da sizlerden bekliyoruz sevgili birinci sınıflarımız. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri kocaman öpüyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.